Merhaba, Oğlak Burcu'nun falına bakıyoruz. Oğlak Burcu e, iki kişi baş başa çıkmış, bir kadın bir erkek. E, erkek e, çok sinirli, e, kadın gayet dik duruyor. E, bir konu hakkında fikir alışverişi yapılıyor ama kadından tarafa kısmet. O Oğlak Burcu'nda olan e, kadınlar özellikle güç şu anda onların elinde gibi. Yalnız çok ketum davranıyorlar, fazla inatçılar ve burunların dikine gittiği için kısmetleri birazcık ağırdan geliyor. Birazcık bir şeyleri tolere ederek, hani biraz daha esnek davranarak iş ortamında ve aile hayatında biraz daha rahat ederler diye düşünüyorum. Ee, bir ev var, çok uzakta bir ev var. Ee, gitmek istedikleri yer aslında burası, biraz yalnız kalmaya ihtiyaçları var ama bir şeyleri halletmeden de gitmek istemiyorlar. Bir musluk var, bereket demek. Ee, bu muslukla alakalı oranın akması için alacağınız kararlar çok önemli. Özellikle işle ilgili alacağınız kararlar çok önemli. Gitmeniz gereken, halletmeniz gereken yollar var ama şu an beklemede. Kendi içinizde iç hesaplaşmanız var. Bunları halletmeniz gerekiyor. Çünkü bir karamsar bir iç yapınız var şu dönemde. Ee, geçecek mi? Geçecek ama zamana ihtiyacınız var. Alacağınız kararlar, e, danışacağınız insanlar var. E, danışarak yapın derim. Çünkü ani kararlar alacaksınız gibi. E, birazcık bencil davranıyorsunuz sanki. Ketum ve bencil davranıyorsunuz gibi. E, biraz daha esnek olmanızda fayda var diye düşünüyorum. E, ekonomik açıdan kendinizi sıkıştırıyorsunuz sanki. Planlarınız aslında birikimden daha fazla e, ihtiyacınız olan paralar var sanki. O, o elinizdeki, avucunuzdaki bütün parayı da yatırırsanız aklınızdaki işe, ki yatırım yapmak isteyen insanlarla alakalı söylüyorum. E, biraz daha e, hesaplı ve dengeli yapmanız gerekiyor. Deniz atı çıkmış, çok büyük bereket, çok büyük bir huzur, özgürlük. E, zaman yine zaman yine zaman var. E, hamilelik, e, bir kadının e, üremek, kadınlar için üretken bir dönem olacak. Özellikle bu dönemde e, üretkenlik demiştik kadınlar için, ya hamilelik, e, üremek ya da böyle bereketli bir dönem. E, kadınlarda çok büyük bir güç var şu sıralar. Oğlak Burcu'nda özellikle yolları açılmış ve bereketlenmiş durumda. Ne istiyorlarsa sanki evrene gönderdikleri her şey önlerine gelecek gibi şu dönemde. Ferahlık ve bereket görünüyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.